Değerli arkadaşlar, hepinize merhabalar. Yine bu videomuzda LUNC Coin hakkındaki son güncel gelişmelerle karşınızdayım. İlginizi çekecek, LUNC geleceğine ışık tutacak haberlerle birlikte olacağız arkadaşlar. Kendi yorumlarımızı harmanlayıp e, bir resim çizmeye çalışacağız kafanızda. Ee, öncelikle hep unutuyorum. İzleyen arkadaşların çoğu kanala abone olmayı unutuyor e, veya beğeni atmayı unutuyor. Bu da algoritmayı etkiliyor dostlar. Bu yüzden kanala abone olup e, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi LUNC'ta son bir haftada e, yine gündeme e, gelecek olaylar yaşandı. E, LUNC yatırımcısını çok ilgilendiren konular var. Öncelikle token yakımları biraz hız kazandı arkadaşlar. Dev balina hareketleri var. E, yasal gelişmeler ve hatta spekülatif haberler var. Yani şöyle e, spekülatif derken Trump bile neredeyse işin içinde diyebiliriz. Aslında bu e, LUNC Coin için güzel bir haber. Tabii ki spekülatif olmasıyla birlikte çoğu yatırımcının yatırım yapabileceği bir coin haline gelebilir. E, şimdi son güncellemelerde on dörtte yirmi bir e, Ağustos'u ben baz aldım. Yani bugünü, e, bugün ve e, geçtiğimiz yedi gün LUNC Coin'de neler yaşandı, bize ileriye ışık tutacak neler olabilir, bu konuları işleyeceğiz. Dostlar öncelikle token yakımlarından başlayalım. E, LUNC topluluğu token yakımlarıyla e, gaza kökledi diyebiliriz arkadaşlar. Son bir haftada tam bir virgül iki milyar LUNC dolaşımdan kaldırıldı. Bir de dahası var. E, kırk yedi virgül dört milyarlık bir LUNC transferi sonrası yüz doksan milyon token daha yakıldı. Bu da LUNC'un deflasyonist yapısının oluştuğu anlamına geliyor. Peki sizce LUNC ve U S D C giderek daha deflasyonist olabilir mi? Aslında bazı analistler U S D C'nin yakında kripto piyasasının en güçlü deflasyonist varlıklarından biri olabileceğini öne sürüyorlar. Peki sizce bu mümkün mü? Fiyatları uçurabilir mi? Öte yandan dostlar biliyorsunuz geçtiğimiz hafta Terra Classic zinciri için V üç nokta beş nokta sıfır güncellemesi başarıyla tamamlanmıştı. Bu zincir performansını arttırırken topluluğun yeniden inşa sürecine ne kadar kararlı olduğunu bizlere gösteriyor aslında. Proof of Stake yani P O S mekanizması madenciliğe bağımlılığı azaltarak staking ödüllerini arttırıyor. Bu LUNC'un sadece bir meme coin olmadığı, sağlam bir teknolojik temele sahip olduğunu kanıtlıyor aslında. Ne dersiniz arkadaşlar? Sizce LUNC DeFi dünyasında yeni bir lider olabilir mi? Öte yandan arkadaşlar geçtiğimiz günlerde Terra Classic'in kurucusu Do Kwon mahkeme itirafı zincirin geçmiş skandallarını geride bırakma sürecini hızlandırmıştı.
Aslında daha büyük haber bence şu: A B D hükümetinin Terraform Labs ve Luna Foundation varlıklarını ele geçirmesi. Yani sahipler dostlar kim olacak? Binance mi yoksa Trump'ın desteklediği World Liberty Finance mı olacak? Bu ele geçiren varlıklar kimin olacak? Aslında burası soru işareti. Spekülatif olay şu arkadaşlar: Trump'ın U S T C varlıkları ortaya çıkmış. Bu spekülatif bir rally tetikleyecek mi yoksa sadece bir hype mi olacak? Aslında bu kriptoda biliyorsunuz arkadaşlar, söylenti her zaman satın alınır. Beklenti her zaman satın alınır. E, bu haber aslında tabii aranızda söyleyenler olacak, işte gerçek değil falan filan. Bu bizim için önemli değil. Kimin lunc yatırımı varsa bu onun için önemli. Çünkü yeni yatırımcı çekebilir. Önemli olan da bu arkadaşlar. Evet dostlar, lunc dünyasında işler bu şekilde. Token yakımları, teknolojik gelişmeler, spekülatif haberler ve güçlü bir topluluk. Lunc iki bin yirmi beş sonuna kadar adından söz ettirebilecek mi? Sizce bu zincir DeFi'nin yeni yıldızı olabilir mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Fikrinizi duymak istiyorum. Bu arada M E X Global borsasının başlatmış olduğu yirmi dolarlık airdrop devam ediyor. Aşağıda bıraktığım linkten kayıt olup K Y C'nizi yaparsanız yirmi dolar kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. M E X Global borsası benim de severek kullandığım bir borsa. Özellikle büyük borsalara listelenmeden önce meme coinler burada listelenebiliyor. Onları yakalayabilirsiniz. Güzel karlar sağlayabilirsiniz dostlar. Ayrıca spot işlem veya vadeli işlem yapıyorsanız çok düşük komisyonlarla işlem yapabilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.